Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Mojito Smart Keratin Şampuan hakkında sizlere kısa bilgi vereceğim. Keratin şampuan saçlarınızı temizlerken saç neminin artmasına ve saçlarınızı kolay bir şekilde taramanıza yardımcı olacaktır. İçeriğindeki keratin sayesinde saçlarınızın daha yumuşak ve güçlü bir görünüm kazanmasına yardımcı olacaktır. Keratin şampuan zayıf ve kuru saçlarınızı onarmaya yardımcı olacaktır. Ürünümüz bin milimdir. Kullananların kokusunu ve yapısını sevdiği Mojito Smart Keratin şampuanı siz de tercih edebilirsiniz. İyi günlerde kullanın.